Bana aboneler. Bana abone olmayanlar. Çok fakirim.
Lütfen Messi. Messi lütfen gider misin?
Aa, çok fakirim ama en azından birazcık da olsa sıcak ve güzel bir evim var. Televizyon açılmıyor ya. Keşke açılabilse. Dünden kalan çürük pizzamı yiyeyim. Nom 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 nom. <coughs> Biraz kötüymüş ya. Ah, çok güzel yemeğim var. Neyse, bugün o kiracı gelmedi, zengin kiracı. O araba kimindi?
Kapı.
Evi temiz. Evet, evet, evet abi. Kimsiniz?
Bana para kiram verecek. Ver bakayım. Param.
Bir hafta lütfen, bir hafta bak.
Bak bir hafta ama bir hafta sonra geleceğim ona göre.
Tamam.
Hatta bir hafta bile değil. Bir gün.
O silah ne?
Git dilen. De pizza yemeği.
Onu ben bir şekilde kovmam lazım. Acaba ne yapsam? Hı, aklıma bir fikir geldi. Hemen hazırlanayım.
Bankadaki paralarım yattı mı?
Artık işlemi yapabilirim. Yanıma biraz yemek aldım. Biraz da para dileneceğim. Tam şu şehrin merkezinde bir sürü kişi oluyor. Koş. Hemen zıpla. Orada Bensu abi var. Oturalım şuraya. Messi abi, para verir misin? Lütfen. Bugün on lira elli kuruş kazandım. En azından para bir güzel para. on lira elli kuruş, benim kiram yüz liraydı. Ben bunu on gün yaparsam tam bir, bir haftada olmuş olacak. Aha, çok güzel plan. Anam, oradaki geçen bizim kiracı değil miydi? İnşallah beni görmemiştir. Artık eve gitme vakti geldi. Anam, kiracı geldi. Şöyle. Abi özür dilerim, biraz para kazandım.
Burada mısın? Git başka yerde dilen. Gözümün önünde dilenme. Yürü. Lan.
Evime geldim. Evime geldim. Ah.
Hele.
Evime vardım. Artık kiracı beni bulamaz. Ah. Kapımı da kilitleyeyim de bir daha gelemesin. Bugün kazandığım parayı şurada biriktireyim. Tamam, koydum, artık biraz oturabilirim.
Aa. Aha, elektrikler gelmiş. Biraz faturayı alacak ama izleyelim bakalım.
Kapı!
Aha. Açıyorum. Hayır, açmayacağım. Gelme, daha paramı toplayamadım. Daha bir gün geçmedi.
Aç aç bir şey vereceğim. Aç bir şey vereceğim.
Evet.
Al çöplükten bulduğum ekmek.
Aa, teşekkür ederim. Vay, ekmeğim oldu. Teşekkür ederim. Am nam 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 nam. Neyse, bugünlük bu, bu kadar yeter. Biraz uyuyalım.
Bakalım.
Pişar pişar.
Video mu? Video mu kapalı?
Sabah oldu, artık inebilirim. Kapıdan gideyim. Zili kim çalıyor?
Ah.
Zili birisi çalıyor, bakayım.
New York'a gidiyorum be.
Ya siz kimsiniz? Gidin ya evimden.
New York'a gidiyorum be. Çok da güzel olacak ha.
Adam New York'a gidiyor ama ben daha evimde televizyon bile izleyemiyorum. Buradaki masa? Masayı çöpten buldum ama çok pahalı.
La uçak düşüyor. Uçak düşüyor. Aa, kaç kaç çok kaç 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 kaç.
Aa, bizim he- patron kiracıyı kurtarmam lazım.
Ha.
Kiracı geliyorum.
Aa.
Beni bekle. Kiracı geliyorum. Düşecek gökten. Aa, kafama. Kiracı? Kiracıyı kurtarmam lazım. Tamam, artık götürebilirim. Koş koş koş. Adam uçaktan düştü. Hemen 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 hemen. Adamı kurtarmam lazım. Ama bundan sonra inşallah beni affeder. Koş. Hmm, acil. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Uçaktan düştü. Uçaktan düştü. Tamamdır, şurayı kapatayım da başında bekleyeyim. Ah, geldim. Geldim geldim, durun. Adamın kemikleri kırılmış ama bu ilaç sayesinde iyileşecek. Doktor gitti. Aa, pa- kiracı ayaklandın. Kiracı, kurtardım. Ku- kurtardım seni. Evet, kurtardım. Sonunda. O ne?
Bak burada ne var?
Ah, gerçekten mi? Çöpe atma, çöpe atma.
Al al bu senin olsun al. Al bak.
Ne?
Al sen.
Cidden mi?
Hayatında ilk defa mı görüyorum? Ben de bundan seksen beş tane var.
Oha.
Hadi görüşürüz.
Ne?
Arabam nerede? Bak arabamın bir şey olursa sen seni döverim.
Arabası uçağı, arabası uçakta olması lazım. Neyse bayağı param oldu.
Da, arabam nerede? Ya gel buraya, ver o parayı, ver o parayı, ver, ver bana o parayı.
Hayır, ben arabanı çalmadım.
Ver.
Lütfen bana kötülük yapma.
Ver, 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 ver o parayı sana daha.
Ha sonunda şu deliden kaçtım be ya. Arabasını ben almadım. Bu kim? Ha sonunda kurtuldum. O ne lan?
Ver dedim paramı.
Özür dilerim abi.
Al bunu. Burada yüz lira var.
Baba en azından kiramı ödeyebileceğim.
Al kira, al kiramı da kapattım, kira da verme. Dur şimdi.
Ha, aklıma bir şey geldi. Geldim. Burada yatırım yapabilirim artık. Abi lütfen bir tane e, şans şeyi alabilir miyim? Tamam alın. Kazıyorum. Üç tane şey mi? Artık Brookhaven'ın en zengini benim. <laughs> O şimdi bana hava atıyordu ya. Aa sesim değişti. Neyse ben de ona güzel bir hava atayım.
Telefoncu, telefoncu. Neredesin? Telefon lazım bana. Aa, iPhone on dört Pro Max. iPhone on üç. Oo, bir sürü varmış be ya. Şu en iyisi ben iPhone on dört Pro Max'ten. Ne kadar bu? Hiçbir şey yok. Ah be. Rahat.
Dur.
Gidelim de şu
Geldim sonunda, güzel bir arabam olacak. Ha ha.
gidelim de fakirle biraz dalga geçelim.
Haydi. Hemen gidiyorum. Az sonunda.
Ah.
Sonunda geldim be ya. Arabamı şuraya park edeyim.
Milyonerim ya. Bu köyün en, bu şehrin en zengini benim.
Ha, zengin kendini öyle sansın ama dünyanın en zengin kişisi benim.
Milyonerim, trilyonerim.
Ha, noob. Şimdi şurada zengini bekleyeyim. Ha ha ha.
Işıkları da kapatmayı unutma ha. Hadi görüşürüz. Ben bay bay, ben gidiyorum.
O bana öyle diyor da. Dur bir onu ben bir arayayım.
Biraz fakirle de dalga geçeyim.
Uçağa gideyim. <laughs>
Dalga geçeyim biraz bari. Gidelim.
Ev orası mı? Anam dur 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 dur.
Hop kardeşim önüne baksana ya.
Ana kiracı.
Sen kimsin ya?
Orada bana fakir dediğin kişi kimdi hatırlıyor musun?
Kim? Sen misin yoksa?
Kesinlikle benim.
He he yedim ben de.
Gel.
Göster pa tam para göster, para göster ona göre.
Para mı?
Sen bilirsin abi.
Diz her tarafa diz bakalım.
Dizeyim bir de. Onu mu istiyorsun? Tamam.
Sende bu var mı bak sende?
Dur. Şuraya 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 şuraya.
Sen sende sende bu var mı bak, sende bu var mı? Bu. Bu bu.
Sen kimsin lan? Ne oldu? Benim. Hatta evime bakabilirsin.
Ne öyle le? Evine
Gel. Yatırım da.
Dur la, paramı alayım, paramı çalacağım.
Anam neyse ya, onlardan bende yüz trilyon tane var. Biraz abartı ama gerçek. Evim hemen burası. No on üç. Evimi yeniledim. Güzel mi?
Abi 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 abi.
Arkadaşlar ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşım Cemal'in dediği gibi. Kaç like gelsin? En az on like atarım. Bye.